Aslı Zen podyumda.
Çok şeker hadi hop, give me five. Küresel dünya, küresel life. Kes raconunu Amerikan havası. Sokak arası mafyası, fight is fight. Hayt bire var mı yan bakan? Delikanlılık öldü mü? İmaj yeniledik sadece be babam. Şu adaptasyonu gördün mü? Suyundan da, şuyundan da, boyundan da koy koy. Suyundan da, şuyundan da, boyundan da koy koy.
Evet, anlıyorum.
Ay çok eğlenceliymiş şarkı.
İnsan kendi hayatında giydiği kıyafetlerle olunca bir başka oluyor.
Bir rahat ediyor.
Ah.
Evet.
Kıskanıyoruz tabii. Nereye gidiyorsun?
Bostanlı Pazarı.
Güzel.
Alışveriş.
Peki ne alacağım?
Süperdir. Her şeyi ne bulursam yiyecek, içecek ayrı.
Her şey. Gel bakalım. Kıyafet ayrı.
Kıyafetler, takılar, tukular ayrı.
Güzel. Hatice.
Güzel. Yani. Pazara da böyle gidilir zaten.
Güzel.
<laughs> Aslı'nın tarzı.
Evet.
Aslı yine tarzını yansıtmış. Farklı bağlamışsın. O çok dikkatimi çekti. Kendi bağı değil mi?
Evet, evet. Birini içine soktum, birini bağladım.
Ayakkabının sporu. Süper olmuş. Beğendim.
Teşekkür ettim.
Nil.
Aslı bugüne kadar geldiğin en kötü halin bence.
Evet. Niye ki ne?
Yani pazara gidiyor olabilir tabii ki ama hani ben kotun paçasından, ayakkabısından falan bahsetmek istiyorum. Çantan çok güzel.
Teşekkür ederim.
Asla bu kıyafetin çantası olduğunu düşünmüyorum. Kotunun paçası senin boyunu daha da kısa göstermiş, bacak boyunu.
Bak, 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 bak. Göstersin, benim boyumla bir işim yok.
Yok hayır, ben sadece söylüyorum. Yani bilmiyorum, bu da alıştırdın bizi herhalde.
Neye alıştırdım ya?
Takır takır giyinmelere, gelmelere.
<laughs>
Ben bugün seni beğenemedim.
Aa, aşk olsun sana Nil. Paralayacağım <laughs> birazdan.
Bekliyorum.
Olsun bir tanem, teşekkür ederim.
Berna.
<clears throat> Benim aslında çok sevdiğim bir tarz ama genelde burada hep şıklık üzerinden konuşulduğundan dolayı bilemiyorum. <laughs> Ben de kendim riskli, evet buldum çünkü hani güzel de olsa tarz da olsa şık olması gerektiği üzerinden konuşulduğu için o anlamdaki bir şıklık yok ama tarz olarak tarz mı?
Riskli mi buldun? Riskli mi?
Bence çok tarz.
Teşekkür ederim.
Esra, bir yorum daha alalım.
Yani bilmiyorum. Tişört olarak hani normal sokağa çıkarken giyinebilecek ama hep altın çizdikleri bir şey var. Hani buraya pazara da gitseniz en şık halinizde gelin dedikleri için bilemiyorum. Pantolonu çok sevdim ama tişört, spor ayakkabı bana çok sıradan geldi.
Benim pazar şıklığım bu kadar olur yahu. Yani.
Peki, soralım bakalım. Bol şans.
Tamam, gideyim.
Aslı Zen, ayakkabı 250 lira, pantolon 10 lira, çanta 300 lira, tişört 15 lira.
Aslı'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Pazara gidiyorsun.
Ay evet, çok severim.
En sevdiğim yeri pazar.
Vallahi ben de çok severim. Beni kesecek.
Allah.
Beni kesecek.
<laughs> Zaten kesik her yerinsin.
Dilimi kesecek. Dilimi, dilimi, dilimi kesecek.
Ya bu yakalar hiç sevmiyorum.
Çıkarırım.
Hiç sevmiyorum.
Tamam.
Biraz açmak lazım.
Ay evde mi?
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Akşama geleceğim, akşama geleceğim. Zalim anan evde mi?
Tavukları pişirmişem, anamı da komşuya göndermişem. Tavukları pişirmişem, anamı da komşuya göndermişim.
Akşama geleceğim, akşama geleceğim. Evinizde köpek var.
Köpekleri bağlamışam, önüne de ekmek doğramışam. Köpekleri bağlamışam, önüne de ekmek doğramışam.
Akşama geleceğim, akşama geleceğim. Anahtarlar nerede?
Anahtarlar pencerede, tavuk da pişer tencerede. Anahtarlar pencerede, tavuk da pişer tencerede. Anahtarlar pencerede, tavuk da pişer tencerede.
Anahtarlar pencerede, tavuk da pişer tencerede.
Hanımda pişen tencerede.
Oh!
Oh! <laughs> Bravo.
Helal Ivana.
Ay halaysız yapamıyorum ya.
Bravo bana.
Alaysız yapı, ben de stilettosuz.
Ay çok sıkıldım vallahi. Bir kere halay çektik bu programda. Olmuyor.
Enerjimize sağlık.
Aynı öyle kızlar. Aferin, bravo. Böyle bir şey isterdim canım, böyle.
Tamam, giyerim, böyle giyerim, ne yapayım?
Birazcık burada açmak lazım. Pantolonu çok sevdim, çok beğendim.
10 lira ya.
İnanamıyorum.
Allah, bu da pazar.
Nerede?
İşte o Beyoğlu'ndaki pasajdan.
Bostanlı. <laughs>
Pasajda.
Karıştırdım karıştırdım buldum bunu.
Bostanlı'da yok mu?
Süper.
Yok, orada yoktu böyle. Bir de bu çok eski model bir pantolon.
İçindeki biraz
Sokayım mı?
tişörtü birazcık içindeki, evet koyalım. Ne beklerdim biliyor musun? Biraz boş kaldı. Şal mı? Ceket mi? Aksesuar mı? Bir şey lazım. Senin imza atmak sadece kotlar olmamalı. Bir şey daha katmalısın. Şık tarafta. Tarz.
Çantam böyle güzel bir çanta, onu taktım. Biraz da takı falan taktım ama hani.
Ya çantada çok sevemedim. Bu kılıfta kazak olabilir, şey, salaş bir şey üstünde alabilirim daha.
Yaz diye yapmadım da. Ceketim vardı. Yaz diye yapmadım.
Yani bekledim bir şey. Biraz sade kalmış, sıradan oldu ama pantolon müthiş.
Peki.
7.
Teşekkür ederim.
Ne, pazara gidiyorum deyince akan sular duruyor. Ben ne diyeyim? <laughs> Şimdi Hakan diyecek ki pazara giderken bile şık olun.
Vallahi da böyle gidiyorum ama çok rahat.
Nasıl olur o bilmiyorum.
Kötü mü ya kıyafetim pazar için?
Yo, yo, güzel. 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 İşte bir kazak, bir renk beline bağlayabilirsin. Serin olabilir belki giyebilirsin. Boynuna bağlayabilirsin. Bir artı bir unsur olabilirdi. Bir boyun şalı böyle kaşkol, kazak bele bağlama falan gibi. Güzel olurdu.
Teşekkürler.
Hoş geldin Aslı Zen.
Hoş bulduk efendim.
Söyle bakalım Alican.
Ben kendi cezamı kendim veririm.
<laughs> Şunu şöyle böyle atıp tak diye kafana vurmak istiyorum. Hedef 12'den.
At kaleci kocam var benim.
Şimdi pazara gitmek.
<laughs>
Oh, jeanimi giyerim, spor ayakkabıyı çekerim, pazara gidiyorum. Akan sular dursun. Yok öyle işin kolayına kaçmak.
Aa, ilk defa yaptım, aşk olsun.
Yok öyle bir şey. Çok güzel bir jean. O jean'i sen şimdi şıklaşmaya başladın ya, dün aldığın puanlar seni de mi şımarttı Aslı?
Ay aşk olsun.
Dün benden aldığın puan seni de mi şımarttı Aslı?
Aşk olsun, hiç öyle bir şey yok.
Bunu bir kere daha giymeni istiyorum şu şekilde. Pantolonu. Beyaz bir dümdüz poplin gömlek.
Üzerine Nil'in pazartesi günü giymiştin deri ceket. Cuma mı pazartesi mi giydin Nil?
Şu şeyli olan.
Evet. O havalarda o kadar çıkık olmasına gerek yok ama dümdüz oturan zımba bir deri ceket. Ayağına kalın topuk, şu Ivana'nın topuğu havasında bir ayakkabı. Eline de şık bir siyah çanta, deri, dümdüz. Bu jean'i hayatına taşımak istiyorsan o şekilde taşımalısın şık olmak için.
Vallahi hiç aklıma gelmez öyle bir şey.
Çünkü son derece modern bir jean. Bu seni proporsiyonunu yerle bir ediyor. Sen ama bu jean'i giymek senin de hakkın. O zaman bu jean'i öyle bir giyeceksin ki proporsiyonu dağıtacaksın. Anladın mı?
Tamam.
Aa, ne kadar tarz duruyor. Sen bu jean'in üstüne zaten bu tişört ve bu spor ayakkabıyı giymek, bu jean'i ver, her verdiğin adam bunu böyle giyer. Hadi zorla, zorla.
Çantada
Ses yetmiyor. <laughs> Kraliçelik mertebesine bir adımın kaldı. Şu kıyafeti şov tarafında halledersen seste sıkıntı yok.
İnşallah. Onu da beceririz inşallah.
Lütfen söylediğim gibi gelir misin? Bir gün
Tamam geleyim.
Nasıl puan vereceğiz?
giy.
Şimdi sen fikir verdin, kendine böyle kombin yapmadı.
Ha.
Olmadı.
Biz puan veremeyiz o zaman.
Doğru. O da.
Bir kombin de beleş oldu böylelikle.
Onu giy sosyal medya.
Evet.
Sosyal medya giy, sosyal medyada paylaş. Bakalım nasıl görünüyor.
Tamam vallahi.
<laughs> Biz de girelim bakalım.
<laughs> Ama bu gördüğüm şeye al canım. 6.
Teşekkür ettim. Bir daha şarkı söylersem ne olur?